Hoş gelmiş bakalım. Tekir pisi. Hemen bugün insan figürü anatomik detaylandırmada yüz el, elli ayak, evet çizdiniz. Kol bacağı geçtik. yirmişer tane kol bacak. Güzel, çok güzel bu. Hemen de koy, telefondan bak. Ay. Evet bakalım. İnsan figürü, anatomik detaylar. Anatomi ne demekti? Anatomi ne demekti?
E, iskelet ve kas.
Ve kas demek. Evet. Kas. Kasları gerektiğinde abartılı gösteren. Bakın tatil günü sizin istikbaliniz söz konusu. Çalışıyoruz inşallah sınavlarda başarı alacağız değil mi Tekir? Heh.